Merhaba arkadaşlar, Waylohr kanalında bugün kapakta ses ve metin eklemeyi göstereceğim. CapCut'e girip projemizi seçiyoruz. Yapay ses eklemek için metne tıklayıp metin ekleye basıyoruz. İstediğimiz metni giriyoruz. Mesela bu videoda olmasını istediğimiz bir şey. İstediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Tamam'a basıp seçiyoruz. Sonra Text to Speech'e tıklıyoruz. Sesi seçip tamama basıyoruz. Konuşma süresini de ayarlayabilirsiniz. İşte böyle. Herkese merhaba arkadaşlar. Bu kadar. Sizinleydim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.